Herkese iyi akşamlar. Büyük Beşiktaş taraftarı. Ee, Altay'la oynadığımız maçın ilk yarısı bitti. Ee, şöyle istatistikleri sizle paylaşayım. yüzde altmış iki toplu oynamayla oynamışız. Toplam beş şut atmışız ama maalesef biri isabetli. Ee, direkten dönen bir şutumuz yok. Bir tane köşe vuruşu kullanmışız. Ee, gerçekten oyunu çok yavaş oynuyoruz. Çok yan top ve geri pas yapıyoruz. Yani böyle oynarsak da zaten hem geri hem yan top devamlı yaparsak, oyunu hızlandırmazsak zaten istatistikler de söylüyor. Bir tane isabetli şutumuz var. Gol pozisyonuna girmekte zorlanıyoruz. Golü de maalesef zor buluruz. Yani bir tane Oğuzhan'ın çok güzel bir pası vardı ama maalesef Batshuayi yararlanamadı. Yani daha çok Oğuzhan'la oynamamız lazım. Oğuzhan çünkü fazla yan top veya geri top yapan bir oyuncu değil. Oğuzhan daha çok dikine oynayan bir oyuncu. E, savunma arasına da paslar atabiliyor. Onun için Oğuzhan'la daha çok topu buluşturup e, gol pozisyonlarına girmemiz lazım. E, futbolcuların da e, şunu anlaması lazım. E, Şampiyonlar Ligi'nde zaten istediğimiz sonuçları alamamıştık. E, ligde de istediğimiz yerde değiliz an itibariyle. E, tek elimizde kalan kupa, e, bu maçı muhakkak alıp bu turu geçmemiz lazım. Ee, inşallah Önder hocamız da zaten maçtan önce de konuşmuştur ama e, devre arasında soyunma odasında da bir kez daha dile getirir ve oyuncularımıza bu maçın önemini anlatır. E, İnşallah ikinci yarıda istediğimiz e, pozisyonları bulup e, bu pozisyonları golle sonuçlandırırız ve bir üst tura çıkarız inşallah. Çünkü elimizde tek kalan e, Türkiye Kupası ve bunun da önemini bilmemiz lazım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Bugün maça gidemedim maalesef işten geç çıktığım için ama takip edenler bilir. Çoğu maça gidiyorum ve çarşıdan ve stat'tan size en güzel videoları paylaşmaya çalışıyorum. Kendinize iyi bakın. Büyük Beşiktaş taraftarı.